Günaydınlar, günaydınlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz efendim. Evet, zaten başlıktan da anladığınız üzere ders çalışma vlogu çekiyoruz. Bu arada saat şu an on bir Aralık Cumartesi, yani yılbaşı günü ve biz ders çalışmaya kütüphaneye gidiyoruz. Hayat böyle. Zaten Y K S zamanında da bütün yılbaşlarına ben ders çalışarak girmiştim. Herhalde lanet benim peşimi bırakmıyor. Ama bu laneti bu yıl kırmaya geliyorum. Ayın dördünde, yani çarşamba günü vizemiz var. Biz hala vize veriyoruz. Çünkü aynı tıpçıların komiteleri gibi verdiğimiz için birazcık sıkıntı yaratıyor bu. Daha final haftamıza bir ay falan var. Stajımız var iki hafta. Daha stajın içinde klinik sınavlarımız, vizit sınavlarımız vesaire vesaire kırk bin tane sınav var. Yani gerçekten şaka gibi bir hayat. Yoğunuz bayağı. Öyle ama eğleniyorum. Bu modülde çok fazla e, teorik bilgimiz yok. Sadece kan gazı biyokimyası var. bir iki Doktor Cevat Yazıcı, yani Erciyes Üniversitesi'nin başhekim yardımcısı anlatıyor. Bu birazcık o bayağı büyük bir konu. Ondan sonra gastrointestinal sistem uygulamaları var. Nazogastrik sonda takımı vesaire. Solunum uygulamaları var. Trakeostomi bakımı, trakeostomi nasıl açılır vesaire. Biraz da o karmaşık. Onun dışında böyle çok yoğun bir konu skalamız yok. İşte öz bakım var vesaire vesaire. Konularımız bu kadar yani anlayacağınız. Hızlı hızlı bitireceğimizi düşünüyorum beş günde. beş gün değil, dört günde bitireceğimizi. Zaten bir iki gündür zaten ufak ufak okuyordum. Onların da faydasını zaten göreceğim. Şimdi kütüphaneye gidiyoruz ama öncelikle bir kahvaltı yapıp öyle kütüphaneye gideceğim çünkü açım. Bir de hayatımda en sevmediğim şey e, sabahın köründe araba temizlemek. Malum Kayseri'de yaşıyorsanız bu aylarda arabanızın üstü şöyle bir buz tutuyor ve onları kazımak zorundasınız. Zaten yarım yamalak kazıdım. Bir de elim üşüdü. O yüzden bir takım sıkıntılar yaşadık sabah. Kütüphaneye Okan, Yusuf ve Gülizar da gelecek. Onlarla çalışacağız. Mantıken zaten tek başıma akşama kadar nasıl çalışayım, ben çatlarım. Salı günü drama seçmeli dersimizin finali var. Finali demeyeyim. Direkt tek bir sınav zaten seçmeli dersimiz. Tiyatro oynayacağız. Ona da götürürüm belki. Ona da biraz eğlenebiliriz. Kahvaltımı yaptım. Kütüphaneye geldim. Şimdi ders çalışacağız. Ama hiç istemiyorum ders çalışmak. Gastro uygulamaları çalışmam lazım. Ondan sonra solunum uygulamalarına geçeceğim. Yani kolostomiler, lavmanlar, sondalar falan çalışacağım yani. Zaten ürolojide yaptığımız şeylerden yani. Öyle o zaman hadi gelin ders çalışalım.
Evet. Keko hemşire nasıl olmuş?
Çok iyi.
Ders çalışmamız bitti arkadaşlar. Şimdi yılbaşı konseptine dönüşebiliriz artık, değil mi hocam?
Evet hocam.
Hadi o zaman gidelim.
Çok iyi diyor. Yok pardon.
Evet hocam. Evet gençlik, size kötü bir haberim var. <laughs> Bugün günlerden bir Ocak. Dün yılbaşını kutladık ama benim gram çekme aklıma gelmedi. Yılbaşı gayet güzel geçti. Bir tane mekana gittik. Mekanda bayağı takıldık. Ondan sonra Okangil'e geldik. Ki zaten şu an Okangil'in otoparkından çıkıyorum. Herkes dağıldı. Kahvaltı falan yaptık Okan'da. Etrafı falan toparladık. Malum uyuduğumuz için. Şimdi eve gidip ders çalışma vakti. Çünkü neden? İki gün sonra sınavım var. Şu anlık plan eve gitmek. Önce bir duş alacağım. Annemgile bir selam veririm. O zaman dersin başına otururuz. Öyle yani, eğer dersiniz ki hani yılbaşını kutlamadınız mı derseniz kısa ve öz. Kutladık ama size çekemedim. Üzücü bir durum. Evet. Mübarek kavimler göçü yaşadım herhalde. Bu kadar eşya. Şu kitapların içeriğini de göstereceğim size. Yeni kitaplar almıştım dedim ya, onları da göstereceğim. Eve bir gideyim. Kavimler göçümü bırakayım. Geliyorum. Evet, duş aldım. Şimdi size aldığım kitaplardan bahsedeceğim. İki tane daha gelecekti ama onlar gelmemiş. Onları daha sonra göstereceğim. Öncelikle bir bunları göstereyim. Bu kitap iki cilt. Bayağı kalınlar ve içeriği acayip iyi. Bu da aynı böyle bölüm bölüm. Birinci kitabı biraz daha genel bilgiler. İşte sıvı elektrolit ve asit bası dengesizlikleri, yara iyileşme, hemşirelik bakımı, yanıkta hemşirelik bakımı, ameliyat öncesi, ameliyat sırası ve ameliyat sonrası, şok cerrahi, ameliyat sonrası ağrı yönetimi, günübirlik cerrahi ve hemşirelik. Bunlar biraz daha bu tarz. İkinci kitap direkt bölümlere ayrılmış şekilde. Solunum sisteminin cerrahisi, kalp damar cerrahisi, üreme sisteminin cerrahisi, alt sindirim sisteminin cerrahisi gibi gibi bölümlere, bu biraz daha bizi alakadar eden kitap. Bunlardan yavaş yavaş ders çalışmaya başlamam lazım. Hem zaten yüksek lisans düşündüğüm için, uzman hemşirelik düşündüğüm için zaten hocam önerdi bu kitabı. Hocam yüksek lisans sınavına girerken bu kitabı on sefer bitirdiğini söyledi. Ve daha bunun yanında bir sürü daha kitap var. Bunları teker teker çalışacağız. Bu da iç hastalıkları hemşireliği. Bu da gayet güzel bir kitap. Aynı gene bölüm bölüm ayırıyor. Hemen göstereyim. İç hastalıkları hemşireliğine giriş, homeostazi, kardiyovasküler sistem, endokrin metabolizması, üriner, gastrointestinal sistem, solunum vesaire. İç hastalıklarının hem içinde böyle testler de oluyor. Çok güzel bilgiler var. Basitleştirilmiş patofizyoloji, malum ikinci dönem patofizyolojiye geçeceğimiz için çok tatlı anlatmış patofizyolojinin mantalitesini. Aynı bunu bölüm bölüm. Bu arada bir tane post-it aldım.
Bu kitapları alırken de bana bunu hediye etti. E K G hızlı yorumlama kılavuzu diye. Burada böyle hızlıca E K G nasıl yorumlanıyor kısmı var. Böyle arka tarafı da var. Böyle kalın bir şey. İşte okuyayım. Uzamış Q T intervali, sol ventriküler hipertrofisi yani L V H, R V H yani sağ ventriküler hipertrofisi, V bir V ikiler, R dalgası, işte R progresyon kaybı R P K diye geçiyor. S D segmental elevasyon S T E filan. Böyle bayağı hızlı yorumlama küçük şeyi acayip tatlı. Teşekkür ediyorum ona buradan. İzliyorsa şayet. O zaman şimdi gelin modül sınavımıza çalışalım. Pazar, pazartesi ve salı. üç günüm var. üç günde bunları sular seller gibi ezberlerim. yüzde yüz. O zaman gelin başlayalım yavaştan. Ben bayağıdır ders çalışıyorum. Şu an saat ona yaklaşmış. Artık bunu bırakıyorum. Çünkü artık beynim almamaya başladı. O yüzden bugünlük paydos. Yarın tekrardan bu masada ders çalışma yerinde görüşmek dileğiyle. Ama şöyle bir durum var. Şu taraf gördüğünüz yere duvar halısı almıştım. O geldi. Hadi onu açalım hızlıca. Evet, açtım. Zaten orasının ölçüsünü alarak almıştım. Şöyle bir şey gelmiş. Nasıl duracağını merak ediyorum. Bir tane ışık açayım geleyim. Yani şöyle hayal etmiştim. İnşallah güzel duruyordur. Hadi gelin bunu şimdi asalım. Deyince düz asmaya çalıştım ki bence gayet güzel durdu şu siyah beyaz uyumuyla. Bence çok başarılı oldu. Buraya da bir tane led ışık döşettik mi? Alın size video çekmelik ortam. Çünkü artık video çekerken sadece arkada beyaz duvar olması biraz sinirimi bozmaya başlamıştı. Çünkü diğer YouTuber'lar böyle güzel ledli lambalar bilmem neler yapıyorlar. Benim sadece beyaz duvar duruyordu. En azından şöyle bir hareketlilik geldi. Bence bu da hiç yoktan iyidir efendim. Ben şimdi dizi izlemeye kaçıyorum. O zaman yarın tekrardan <laughs> bu masada maalesef ki maalesef görüşüyoruz.
Sadece izleyin.
Hazır. Go.
Sinirli cüce, biz yedi cüce değil miydik? Nerede geri üç cücemiz?
Ya sabahtan beri arıyorum huysuz cüce. Biri otobüste kalmış, birinin benzini bitmiş. Mutlusun böyle ya.
Ama her şeyin e, ters tarafından bakıyorsun. Birazcık pozitif ol. Ben diğer olumlu tarafından bakıyorum.
Ya
Merhaba, nasılsın, iyisin? Bugün pek bir güzel olmuşsun. Bak annem bunu yaptı.
Sabahın körü. Kötülerin düşmanı, iyilerin dostu. Prensimiz.
Ah, beyaz atlı prens. En sinir oldum.
Her karanlık gecenin ardında aydınlık.
Nefret ettiğim.
Kötülüğe son vermeye geldim. Prens geldi.
Şu tiple mi?
Lan cadı, kalleş karı. Sen niye kötülük yapmaya mı geldin?
Git lan bugün git Şey yedirttiremedin.
Kötülük yüzüne vurmuş.
Şimdi ilaç dozu ayarlamayı Hasan bize anlatacak. Ben de işte bu biyotransfer emilimlerini falan anlatacağım. Şöyle ufacık bir hızlı tekrardayız. Drama acayip. Dramamıza on üzerinden kaç?
on bir.
Çok iyiydi. Şuradan bir açılsın. Şuradan başlayayım. İlk kısım bende, ondan sonrası Hasan'da. Bir ilaç dozu ayarlayacağım var ya.
Ben de duydum da.
Çok biliyormuşum gibi konuşmam şoku.
Kesin ayarlar. Kesin ayarlar. İzliyoruz.
Bir şey, burayı kesme tamam mı?
Ben değilim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Öncekinde ben kan alamadım diye göstermiş. Kendisi alamadı bu arada.
Padişahımız çok yaşa. Top olsan uzağı görmez.
Sonra geçelim.
Beş sorunun zaten ikisi bunlardan.
Bence de.
Beşe mi şimdi?
Çünkü siz derse girmediniz de elli elli beş dakika bunu anlattı.
Eğer metabolizmada sıkıntı varsa ilaç ne yapıyor? İlaç birikiyor. Birikince ne oluyor? Toksik doz oluyor. Toksik doz ya da letal doz hastayı ne yapıyor? Ölüme sürüklüyor. Yani bizim yapacağımız ne? Metabolizma. O yüzden zaten pediatride ne yapılır? Ya metrekareyle kilogram cinsinden ayarlanır. Çeviriminde en önemli şey ne arkadaşlar? Plazma proteinleri.
Evet.
Hiçbir çalışmadınız. Plazma ilaç giriyor. İlacın bir etki mekanizması tutulması için ne yapıyor? Lipid membranını geçmesi gerekiyor ve plazma proteinlerine tutulup çözülmesi gerekiyor. Ama çocuklarda ne az?
Protein.
Plazma proteini az. O yüzden ne yapılıyor? Bizde dört tane plazma proteini var, çocuklarda bir tane var. Biz bir ilaç verdiğimiz zaman ilaç dördüne de yerleşebiliyor değil mi? O zaman bir tane ilaçla her şeyi halledebiliyoruz ama buna değil üç tane de versen, üç doz ilaç da versen kaç tane tutunuyor? Bir tane tutuluyor. O yüzden ne yapıyoruz? Sık sık çocuklara ilaç vererek bu açığı kapatmaya çalışıyoruz. Ama niye dikkat ederek? Toksik ve letal dozda dikkat ederek, çünkü çocuğu öldürmeyelim diye. O yüzden zaten hesaplıyoruz.
sıfır virgül dört cc olan yüz bin gramlık flakondan yüz altmış beş miligram ilaç hesaplayacağız. Biz düşünüyoruz hani hangisi biz daha kolay olabilir diye. Mesela hoca
Bir saattir buradayız.
Bir cc alacağım.
Ne soruyor ki lan?
beş, beş,
beş miligramlık ilacı kaç, ne, nasıl alırsın?
Tamam. Bu işte.
Evet, doğru yaptı. Aferin Sude.
üç cc eşittir üç yüz miligram ise iki cc yirmi miligram, yirmi miligram'ı verdik.
M G M
Tableti sulandırıp.
otuz dizem.
bir C C on sa iki C C
Bak bir cc on dizyen,
İki, iki dizyen, bir dizyen, bir.
yirmi.
o da yüz ünite.
Tamam.
Süspansiyon mu geçiyor?
Süspansiyona geç.
Yapamadım.
Bir ölçek her zaman beş cc ise beş cc iki yüz elli ise bir cc elli, elli ise bir buçuk cc, bir buçuk on beş dizyen verilir.
C C'de iki yüz elli miligram.
Nasıl hesapladım ama? Ya süspansiyon en basiti zaten, bence geçelim
Kim, yani kim nereye anlamadım.
Şimdi ben en son
bunu. En son soru mu?
şu soru.
Bugün yemekhanede ne var ya?
Dur bak.
Ah bu değil mi işte Genta? Diyor ki
Ama
Şeyde
bu bak
evet.
gördüm, Duygu'da gördüm, sınıftaki var ya.
ben sana anlatayım. Doasit neymiş? bir milimin içinde yüz miligram ilaç olması gerekiyor.
Rengi çok iyi ya. Var ya buz gibi aynı.
Diyor ki bize bir, bir gramlık şey var ya, ben bir gramlık
Ha sen grafikte olanı diyorsun.
Yok kız yıllardır var da ben bilmiyorum Maybelline'in.
ilacımız var ya, bir miligramda kaç milim olması lazım? on cc.
Tamam anladım.
Ha yok ya ben şunu var.
on cc ama ne yaptın?
Ben renkli sevmiyorum.
Bir baktın bir milimde yüz miligram. yüz miligram çıkınca bir cc çıkarmak zorundasın.
Lan.
Çünkü bir milim zaten kendi ilacı.
Aa, şey.
Çıktın dokuz cc'ye sefi koydun, bitti.
Yağlı. Kendi.
Derdin bir milimde yüz miligram ilaç varsa yüz kırkta bir nokta dört cc, bir nokta cc hesaplayamazsın.
Oraya bir yere koymuştum. Kayabiliyor muyum? Yani ilk başta çok dengem bozuluyor da sonra biraz iyi kaydım.
Sıkıntı. on dört dizem çekersin insülin enjektörüyle on dört bölüm vurursun hastaya.
Dilleri öğretiyor mu?
Bu kadar basit. Dersimiz bitti. Yemekhaneye gidip kütüphaneye geçiyoruz.
Şey yapıyorduk yani. Artık anladı yani. Bir de bir de şöyle bir şey var Yakup.
Kütüphaneye geldik.
Merhaba.
Vallahi çalışıp duruyoruz da ne kadar algılayabiliyoruz. <laughs> Orası tartışılır.
İnşallah.
Evet, yorgun argın eve geldim. Şu an saat on ikiye yaklaşıyor. Son tekrarlarımı vesaire yaptım. Artık sınava hazırım. Yarın saat ikide sınavım var. Sınava da çalıştığımıza göre demek ki artık videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bence eğlenceli bir vlog olduğunu düşünüyorum. Drama dersidir vesairedir. Dolu dolu bir vlog olduğunu düşünüyorum. Çoğu zaman üniversite hayatım böyle geçiyor. O yüzden hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıdan bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ayrıca de şuraya bıraktığım Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Orada daha fazla aktifim bu arada. Neyse şaka maka şöyle bir durum var. yirmi K almışız. Yeni gördüm ve acayip şaşırdım ve acayip mutlu oldum. Hepinize teker teker çok teşekkür ederim beni takip ettiğiniz için. Ama şöyle de bir durum var. Algoritmam hala çok kötü. O yüzden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle hemşirelik öğrencisiyseniz sınıf gruplarınızla paylaşıp ya böyle bir çocuk da varmış buna da bakar mısınız derseniz çok mutlu olurum. Öyle yani, o yüzden bir tane bağlantıyı şu an gidip kopyalarsanız, ki şu an bence kopyaladın. Gittin değil mi? Şu an kopyaladın, geldin, tamam, ekranı büyüttün, tamam. Teşekkür ederim. Umarım bağlantıyı kopyalamışsınız. O zaman haftaya yeni videolarla görüşürüz efendim. Bu arada Perşembe günü tekrardan staj vloguna başlayacağım. Ürolojinin ikinci haftasını çekeceğim. Fazla bilgili olduğumuz için daha fazla işlem yapacağımızı düşünüyorum. O yüzden takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi öptüm. Görüşürüz.